Yanında.
Dibimde. Hiç oynarken seni gerçekten girip tekrar oynamayı düşündüren bir Minecraft modu oynadın mı? Biliyorum, muhtemelen hayır. Çoğu mod zaten çöp. O yüzden gel bu deneyimi yaşayalım. Çünkü samimi söylüyorum. Bu mod baştan sona beni gerginlikten yerimde duramaz hale getiren ender modlardan biriydi. Her şey dün başladı. YouTube'da öyle gezinirken bir tane video gördüm. Ve ilk beş dakikasını anladım ki bunu oynamam gerekiyor. O yüzden spoiler yemeden direkt modu indirdim ve işte buradayız. Dünya ismi... Dünya. World yapalım. Bakalım. Baksana her şey redacted, garip. Bu mod hakkında abi bildiğim tek bir şey var, o da hiçbir şey bilmediğim. Ya direkt CurseForge'dan gördüm, dedim okey bunu indireceğim ve oynayacağım falan filan yani kim ya kim neden modpack'in şeyini işte infosunu falan okur ki gerçekten ya.
Ben de
İşte Liminal Space falan filan o olaylar. Bakacağız bakacağız.
ben e, bu modu şeyden görmüştüm. Eğer gördüğüm mod mu onu bile bilmiyorum. Adı tanıdık geldi. E, o da bir tane yaratık gördüm. O kadar. Senin niye açlık barı <laughs> yok?
Oğlum eski Minecraft olarak şey yapılıyor bu çünkü.
Evet.
Bakın. Korktum. Creeper'dan korktum, okey.
Şu an galiba acayip paranoyaksın.
Evet evet öyleyim. Aşırı paranoyayım şu anda. Böyle bir şey yok.
Kanka seni anlayabiliyorum. Artık olmuyor da sen söyle. Eskiden küçükken hani Herobrine korkusu.
Evet evet travma bıraktı.
Ben hep ma- mağara sesleri duyduğumda korkuyordum hep eskiden.
Ben tek başıma Minecraft oynayamam mesela.
Hala biraz rahatsız edici hatta dürüst konuşayım sesleri.
Evet zaten bayağı rahatsız edici. Ben şey diye düşündüm ya bir sekizin, ay bir sekiz diyorum. Emple? Help me. Oh.
Emple.
Emple. Emple. <laughs> What the fuck Emple?
İlk etkinliğimiz bu oldu. Yazı geldi.
Evet yazı geldi bakalım. Okey bir şey olmadıkça pek bir şey olmadıkça gayet mutluyum.
Ama olacak.
Ama olacak evet, sıkıntı orada ama olacak, kaçış yok. Yani aa Emerald. Baksana eski Emerald abi çok güzel ya.
Eski Zümrüt'ün görünüşü benim daha çok hoşuma gidiyor bu arada.
Kesinlikle daha iyi bu arada. O ses neydi?
Benim klavyenin sesidir belki.
Hayır hayır senin klavyenin sesi değil.
Biliyorum benim biraz fazla oluyor sesler.
What the fuck?
O ne lan, o sağ taraf yüklenmemiş sandım. <laughs> Bulutmuş sis.
Ko- korkutma beni, beni korkutma çocuk. God damn. Okey ne oluyor?
Bu ne lan, Broken Script'teki şeyi almışlar.
Ne ayak? Çanklarım kısıldı değil mi? Aynen, çanklarım kısılmış.
Evet, Broken Script'teki sesi almışlar hatta direkt. Bu Broken Script şeyi. Chunk şeyini kısıyor. Bu ses oynuyor sonra, aynı ses.
Bir şey oldu. Bir şey oldu şu anda. Şu an bir şey oldu. altı, yirmi altı.
Sakin ol.
Wow, wow, wow. <laughs> Ne oluyor? Bir şey olacakmış gibi bir hissiyatım var ama olmuyor. Ama olacak mı? Olacak mı? Acaba? Olacaksa olsun artık, yeter ya.
Böyle oturup ben sana Insta'dan şey attım, onu gördün mü?
Emple. Ne?
Charlie Kirk <laughs> videosu.
Abi ya, o adamı bırakabilirler mi artık?
Evet, hak ediyor biraz ama.
Charlie Kirk. Burada da video alacağım bu arada, <laughs> bilgin olsun.
<laughs> Hayır hayır.
Burada da video alacağım. Muhabbetimiz güzel. Güzel muhabbet.
No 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 no. Arkadaşlar arkadaşlar e, bur- burası videoya gelirse o
Şu an hala bir bok olmadı. Tam olarak. O crafting'te... Aa, yavaşça sağa bakar mısın, ekranın sağına?
Aa Oha lan, İlk eventimiz.
Merhaba. Evet, ben korku film, aptal korku film karakteri olduğumdan dolayı bunun üzerine gideceğim.
Bence bence şu an dünyanın en saçma hareketini yapıyorsun üstüne yürüyerek.
Aha. Hmm.
YouTuber şey demişti Broken Script'in olayında. Köylülerin adı Testificate olması eskiden Minecraft'ta onların adını da öyle yazıyormuş en üstünde. Belki ondandır.
Olabilir. Okey. Bu köy d- evi değil.
Ne oldu? <laughs>
Bu köy evi değil. Bu köy evi değil.
Yatak mı var içeride? Ben mi yanlış görüyorum?
Yatak var. Merhaba.
Yatak, evet.
Birinin survival dünyası burası.
Oo.
Aa.
Hmm, güzel güzel düşünce aslında.
Hayır, yapma. Yapma, dur.
Bir açıyorsun on satır ırkçı sözler yazıyor.
<laughs> Abi hayır. Okey, bu bende kalsın. Ben burayı burada yaşarım ki, hiç umurumda değil haunted olup olmaması. Gerçekten hiç umurumda değil.
Kanka bu evde bu evde nasıl yaşayacaksın ya minnacık.
Burada gayet yaşanır bu arada. Çok kim yapmışsa çok iyi yapmış.
Bari aşağısını kaz da ya da büyüt.
Yalan yok. Yok. Belki aşağıda bir şey vardır dedim de yok. Mu acaba? Yok. Öyle. Hmm.
Block Minecraft set spawn. Screenshot success. Onları bile ayarlamışlar lan.
Evet.
Detaylı biraz.
Gece oluyor, ben burada yatarım ki. Hiç umurumda olmaz, ben burada yatarım. Bana ev, bana ev hazırlayacaklar, ben burada yatmayacağım ha tabii.
Sen o zaman Broken Script'i çok severdin. Direkt dev bir tane üç katlı ev spamlanabiliyordu etrafta.
Hell yeah. İşte bu. Emple. Emple. Help me. Emple. Emple. Hayır, sana yardım etmeyeceğim.
What do you want falan yazsana, belki konuşuyordur. Soru işareti koy. Chat type text mi? Konuşamıyorum galiba.
What are you? Who are you? No.
Akşam oluyor.
No.
Sıkıntılar başlayabilir.
Yatayım ya. Oha, ne oluyor etrafa?
Bence bence ilk gün böyle bir izle etrafı.
Böyle bir izleyeyim etrafı, değil mi?
Yukarı çık istersen, böyle yere yakın olma. Yukarı çık.
Merhaba merhaba, ben Editör Yusuf. Ee, bu dünya çok boş geçtiğinden farklı bir dünyaya geçme kararı aldık. O yüzden biraz time skip atacağız. Bilginiz olsun. Evet, iyi seyirler. Oha! Oha!
O Broken Script şey galiba.
Oğlum daha yeni doğduk, ne oluyor?
Ne oluyor? Broken Script azdı. Gerçi yok, Broken Script sabahları çıkartamıyor. Bu diğer mod, haberin olsun.
Oğlum daha yeni doğdum, ne oluyor? Garip. Oha! Oha!
Evet, bu diğer mod. Bu diğer mod.
Bak dokunamadım adama. Hı, çok garip mekan. Bakalım. <clears throat> Aa!
Diğer moddan bir şey oluyor sonunda ya.
Şey denenmiş burada. Başarısız olunmuş. Aa! Wolfie, Doggy. Benim değil bunlar. How the fuck do I use this? <laughs> Bunu nasıl kullanıyorum amına koyayım yazmış biri. Oha! Ver abi. Okey, dakika bir gol bir. Şey. O elmas. Man.
Altın blok falan var amına koyayım.
Oğlum bu adam zenginmiş burada yaşayan. Ve köy var. Bayağı iyiymiş abi.
Kendime bir set çekeceğim hemen. Okey.
Aa bak madeni de bu.
Aa <clears throat> geldi. T P'lesen mi bu? Aa T P'lesen gel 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 gel.
P P'lesen.
Okey tamam. Oo yere kalmadı. <clears throat> Atla aşağı.
Ben bu sefer ne kadar hızlı oldu lan her şey.
Evet. Oğlum çok güzel. Tamam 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 güzel. Sevdim bunu.
Gerçi şu an Plains biyomundasın galiba. Mod, e, diğer biyomlarda modlar hep daha yavaş oluyor.
Evet. Aa bak ev. Yo, bu, bu sefer bu garip bir ev. Aa. Nerede furniture falan var. Bu, o ne oraya? Oranın orayı. What the fuck? Aa. Oo. Bir yere girdim ve T P'lendim.
Ha, farklı bir yere geldin. Bu ne lan, çok korkunç burası.
Abi hiç sevmedim bunu. Çok hızlı ilerliyor her şey.
Arka plandaki sesler oyundan mı?
Oyundan evet. Aşırı ürkütücü.
Bu ne?
Kanka.
Bu çık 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 sesleri ne öyle ya?
Aşırı rahatsız edici değil mi?
Aha bir ses geldi.
Bir şey spawnlandı galiba.
Bir şey spamlanma sesiydi o.
<gasps> Kapı açtı. Bir bir şey kapı açtı.
Sonunda korkunç bir şey mi olacak sana?
Abi yapma.
Yürüyen bir şey var, yürüyen bir şey var, yürüyen bir şey var.
Sesi geliyor değil mi?
Evet, yürüme sesi duydum.
<clears throat>
Oğlum dokunacaklar sana.
Buğra dur. Abi. Ne oluyor?
Ben de merak ediyorum şu anda.
İlerliyorum sakin.
Hıp hızlıca bir şey gelse çok ben bile altıma sıçarım şu anda bu arada. Bak gene ambiyans sesi geldi. Bir şey spamlandı gene.
Yatak.
Yatak.
Uyu. Burada uyumayacağım ama. Ses spawn'ı buraya ayağa yapma. Hayır. Kanka aşırı rahatsız edici bir mekan burası. Kapı amına korum.
Kapı.
Hı!
O yanında.
Dibimde.
Bu, bu.
Kanka aşırı.
Ne açıyor? Ne açıp kapatıyor?
Elim ayağım titriyor şu an.
Ne açıp kapatıyor oğlum? Yaklaşsana oraya. Vuramaz zaten. Şey şey şey. Gelemeyecek şekilde bir blok kıra kıra bak. Hani anladın mı? Şu an şu yere koyduğum bloklar gibi düşün. Cam gibi kır işte, hani cam aç orada. Belki saklanıyordu.
Hello. Ne oluyor?
Hello falan diyor sana. Biraz daha aç etrafı.
Görebil...
Ve bir üç yüz altmış derece kır bence. O, o ne? O,
Görüyor musun? Göz kırpıyor. Görüyor musun?
Altan'ın gözü.
o ne?
Altan'ın gözü. Ve niye Minecraft'ın sürümü çok eski?
Göz kırpıyor lan harbi.
Abi iğrenç.
Gitsene.
Oğlum üç yüz altmış derece kırsana blok.
Gitsene. Gitti.
Göz gitti. Etraf güvenli gibi. Yavaşça alan aça aça git istersen.
Kanka görmediğimiz bir şey var, farkındasın değil mi? Don't be afraid. Aynen. Ambiyansı hiç sevmedim, ambiyans sesini. Geldi.
Aa, gene kapı.
Geri geldi.
Şu an yandı.
Gideyim mi ona?
Görünmeyen yandı. Git istersen. Kanka ne olur ilerle artık ya. Sinir oldum.
Tamam tamam tamam.
Aa.
Oradaki yatak duyursana. Ha şu ya.
Bana nerede?
Heh. Bir anda ilerleme kaydettik.
Bir yarım saatte burada bekleriz artık.
Yavaş yavaş alan kapa kapa hadi. Ne yalan söyleyeyim. Bana şey daha korkunç geliyor. Ne olacağını bilmemek. Yaşamak daha şey.
Oha bu ne oğlum?
Oo.
Bu ne amına koyayım, backrooms.
Karşı, dümdüz karşına baksana be.
Bak. Bak.
Ceyran vardır Ceyran.
Bak bak bak. Bak. Açayım mı burayı?
Aha geldi. Açsana, ne yapacak?
Açma onu, niye açıyorsun?
Görünmez birisi kapı açıyor sadece.
Ee.
Devam et, devam et.
Dur dur. Bekle.
Gelsin, gelsin.
Gel artık. Nu zaten e, oyundaydın kanka.
Aa, Null Broken Script'in şeyi zaten.
Gidiyor.
Kanka yapma gelsin işte.
Dur dur bekle.
Bir göz gördük şu anda sadece.
Ben bu oyunu kesinlikle tek oynayamazdım bu arada te mod peki. Göz! Üzerine koşayım mı?
Sene git git ne oldu ya?
Koş koş koş. Koş.
Hiçbir şey olmadı.
Oğlum oyunu dondu sandım ya.
Ben oyunu çöktü sandım. İnternetin aşağıda siyah bir şey var.
Şey yok. Odun.
Bak bak bak.
Ya da Enderman'dir.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Bak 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 yürüyor yürüyor.
Enderman, Enderman.
Nerede nerede?
Aşağıda aşağıda.
Aşağı, aşağıda bak solunda. Sol sağ.
Sağ.
Oğlum onun solu.
Bak birazcık ya yavaş amına koyayım. Sağa bak.
Sağ.
Bir de donması. Ha, tam orası. Az önce baktığın yer. Onun
Orada bir şey mi var şu an?
Sağ.
sağ.
A- Sağ.
Bir sağ var. En altta sağ var bak.
Oğlum sağ diyoruz.
Hala yukarı bak.
Yukarı niye bakıyorsun?
En altta sağ.
Katil olacağım.
O, bir alta in onun.
<laughs> Aa!
Bir alta in.
Gördüm. Şurada.
Ha işte onu diyoruz. O solda sağındaydı işte daha demin.
Kapı açan o
Bence bir
O ne?
galiba.
bakmalısın.
Null mu lan o? Ya nullmuş amına koyayım. Broken Script'ten.
Ya solunda. Sağında sağında. Sağ...
Aa neresi? Aa ne haber?
Gözüm mü var lan?
Ha, oğlum bunlardan birden fazla var lan.
Aa! Ne oluyor? Ya kanka yapma, ben Backrooms'ta mıyım? Bunlar ne oluyor?
Ha ben sese geldiğimde bu adam saman kazıyordu.
<laughs>
Ya yayında öyle <laughs> gözüküyordu.
Ne oldu bu ne?
O ne lan cennet?
Gaz kafasına benziyor.
Kırma bence onları, ışık yapıyorlar. Bir şey spawnlanmasını istemezsin herhalde.
Bu ne?
O ne?
Yani evet.
Gör, ben görmedim değil mi tek onu?
Neyi?
Lan tam alt tabdaydım ya.
O ne?
Onun siyah silüet vardı önünde.
Onun kafasından öyle.
Az önce saliselik silüet ya- çıktı önünde.
Evet arkadaşlar, Yusuf siz de ne güzel izliyorsunuz.
Ya siktir git amına koyayım, korkunç bir şey olmadı hala.
Aa uzaklaşıyor bana. Gel lan buraya.
Onlar nulllar. Broken şey o.
<laughs> Nullar. Sağında eee, evet sağında siyah bir blok vardı.
Sağındakini görmedim. Bak bak.
Ha o işte. Gir bakayım sen nereye ışınlayacak. Geri gel.
Hayır ya istemiyorum istemiyorum istemiyorum. İstemiyorum.
Bunların hepsi tecrübe.
Ya istemiyorum.
Öyle düşün.
Bu sefer dümdüz atla üstüne bir şey gelirse.
Öyle düşün.
Ha, merhaba.
Null'lara bak.
Toplantı var.
<laughs> Toplantı var aynen. Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum.
Seni nasıl daha iyi gondikleyebiliriz diye plan yapıyorlar.
Aa, gel buraya. Aa, neresi? Ah.
Onu sikeyim, jumpscare yedi.
Kanka.
Göz jumpscare, Velkoz jumpscare Erdem.
<laughs> Ben jumpscare harbiden. Ne oldu bunlar? Uyuyabiliyor muyum? Okey, uyuyayım. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Velkoz Reference adamın yayını dondu yine.
What is it?
Ne oldu acaba? Aa, öldü.
<laughs> Biz hiçbir şey göremedik bu arada.
Kanka ben de <laughs> e, yürüyordu en son, sonra baktım göz var önünde de bir şeyler yazıyor. Ölmüş.
Kanka oyun.